Erkek arkadaşım benim otuz bin lira verip bir dişil enerji kampına gitmemle çok dalga geçti. Bayağı bir dalga geçti. Ama kendisi
Bir durun şaka. İlk şakayı bir hazmedelim. Bak. Evet tamam tamam böyle izleyelim, belki de komik.
şu an yüz seksen üç bin lira verdiği bir eril enerji kampına gidiyor önümüzdeki ay.
Eril enerji kampı neymiş lan? Maçlara gitsene bro.
Ankara Mama askeriyeye.
Şaka hazırlanış iyi de. Şey, şaka fena değil ama hiç satamıyorsunuz. Bak sıkıntı orada. Kadın mizaj muhabbetinin olmasının sebebi bu. Kadınlar kötü şaka yapmıyor. Hazırlayamıyorlar. Satamıyorlar bence. Böyle düz okuyormuş gibi yapıyorlar. Orada arada es ver bir dur. Herkes ama eril enerji falan desin. Sonra askeriye çak bum. Anladın mı? Yok siz kadın söylediği için gülmek istemiyorsunuz. Yok erkekleri de burada neler diyoruz bu komik mi diye. Satışı önemli. Şakanın satışı önemli.
Eril enerji kampı gibi.
Ay çok, ay çok utandım. Ha bu bir parodiymiş lan, biz parodi olduğunu anlamadık. Bizde biraz ahrazlık var bugün. Biz dedim çünkü tek başıma malmış gibi gözükmek istemedim arkadaşlar. <laughs>